Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük şehri New York'u artık bir Müslüman yönetecek. New York'ta yapılan seçimleri kazanan Demokrat Partili otuz dört yaşındaki Zohran Mamdani, şehrin tarihindeki ilk Müslüman belediye başkanı olarak göreve başlayacak. Seçim öncesi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, komünist olarak nitelendirdiği Uganda kökenli Zohran Mamdani'nin belediye başkanlığı seçimlerini kazanması halinde New York şehrine federal fonları ciddi şekilde kısacağı uyarısında bulunmuştu. Cincinnati Üniversitesi'nden Bekir İlhan, Mamdani'nin seçim zaferinin Amerika Birleşik Devletleri siyaseti açısından taşıdığı anlama dair analizinde şu ifadelere yer verdi. Kampanya süreci boyunca başta İsrail lobisi olmak üzere birçok çıkar grubu ve sermaye çevresinin doğrudan hedefi oldu. Özellikle New York gibi Yahudi nüfusunun yoğun olduğu bir şehirde Filistin meselesi ve antisemitizm suçlamaları etrafında birçok tartışma yaşandı. Bu noktada Mamdani, İsrail lobisine rağmen hatta bu lobiyi karşısına alarak New York gibi bir şehirde seçim kazanabileceğini gösterdi. Bu durum Amerikan siyaseti açısından sadece klasik Demokrat Cumhuriyetçi Parti ayrışmasının ötesinde her iki partinin önümüzdeki seçimlerdeki rotasını da belirleyecek bir anlama sahip. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde özellikle Gazze'den dolayı İsrail'e verilen destek artık bütün kesimlerce sorgulanmaya başlanıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ülke genelinde son yerel seçimlerde Demokrat Parti'nin elde ettiği zaferlerin ardından Cumhuriyetçilerin seçimleri kendisinin aday olmaması ve federal hükümetin kapanması nedeniyle kaybettiğini savundu. Trump sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda anketlere göre bu gece Cumhuriyetçilerin seçimleri kaybetmesinin iki nedeni var. Trump oy pusulasında yoktu ve hükümet kapalıydı ifadesini kullandı.